Merhaba arkadaşlar, ben Sinem. Bugünlük videoda adına ninja yıldızı denilen bir origami çeşidi yapacağız. Şöyle bir şey açılıyor ve daha sonra tekrar kapanıyor. Ve gerekirse böyle de atılabiliyor. İlk önce gerekli malzemelerimiz sekiz adet dokuza dokuz olan bir karton. dokuz santime dokuz santim. Siz istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte yapabilirsiniz. Bundan dört adet e, yeşil, dört adet de sarı yapacağım. Toplamda sekiz tane. İki, iki renk olarak yapacağım. İlk önce kartonumuzu alıyoruz. Evet. Şimdi bunu ilk önce şu şekilde yarıya katlıyoruz. Sonra şu şekilde üçgen vaziyete getiriyoruz. Daha sonra tekrar diğer tarafını da üçgen şeklinde katlıyoruz. Bu durumda şöyle çarpı şekli olacak. Bir de zaten şu yarımımız vardı. İyi, şimdi şu ortada bir kısım var. Burada bir üçgen var. Şu alt kısımdan şöyle bir üçgen katlıyoruz. Şu şekilde. Ve şimdi şimdi bunu yarıya şu şekildeyken şöyle yarıya katlıyoruz. Şu şekilde oldu. Ve şu katlanmalı kısımdan şuraya içerisine doğru katlıyoruz. Bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bunun sekizini de yaptık. Şimdi bunların sırayı birleş geldi. Birleştireceğiz bunları. Şimdi bu mesela yeşilden başlayacağız. Bir yeşil bir sarı yaptığımız için ilk önce şu yeşilin şu kısmını şöyle şu kısmını alıyoruz. Sarının da şu çizgi olan kısmını ve boşta olan olmayan şu kısmını alıp buradan içeri koyuyoruz. Ve geri kalan kısımlarını da şu şekilde katlıyoruz. Böyle oldu. Şimdi yeşile geçtik. Tekrar bu kısmını değil de şu kısmını şöyle getirip yine şunları içine doğru katlıyoruz. Şimdi sarı. Yine şu boş olmayan dolu kısmı bu kısmın içine getirip Bunları diğer boşta olan taraflarını içeri doğru katlıyoruz. Çok kolay bir yöntem. Bunu zaten yapılıyor. Ve sarı kısım da tamam. Evet, burası da oldu. Tekrar sarı rengimizi alıp buradan koyuyoruz. Ve yine sarı kısımları kapatıyoruz. Tekrar yeşilimizi alıyoruz. Ve tekrar içeri katlıyoruz. Evet. Çok basit zaten yöntemi. En sonda değil, bir tane daha var. Bunu da katladığımızda. Şimdi en sonuncu sarıya geçiyoruz. Bunu yine aynı yöntemle katladık. Bunu da şimdi şöyle açmadan, evet, şimdi şu en sonuncu kısmı yavaşça açarak bunu bunun içine tekrar koyuyoruz. Bu şekilde ve tekrar aynı işlemi yapıp burayı şuraya şöyle koyuyoruz. İşlemimiz bitmiştir. Evet, şimdi bunu kapatmayı deneyelim. Evet. Bunu da böyle zaten yaptığımızda oluyor. Yalnızca size bir uyarım var. Ee, şöyle kartonu kalın yaparsanız daha iyi olur. Yani bu ince olduğu için biraz hassas. Ama bunda, bunda zaten istediğiniz gibi çok hızlı bir şey böyle olabiliyor. Ve bunu böyle atabiliyorsunuz zaten. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.